Sıradaki eserimiz Philip Glass'tan Harmonium Mountain. Philip, belki de günümüzün yaşayan en ünlü bestecisi. Concerto, senfoni, opera, film müziği bile yazdı. Görsel sanatlarla ilgilenen herhangi bir insana modern müzik hakkında birkaç soru sorarsanız, Philip Glass ismi mutlaka anılacaktır. Çünkü o Amerikan sanatı için çok önemli bir isim. Bu harika parça da öyle. Agnes Gund ve Charles Simon'un talebi üzerine bestelendi.
Clifford Ross adlı bir sanatçının videosunda renk renk paneller bir araya gelirken bu muhteşem parça çalıyordu. Modern bir eser için bu kadar iyi tanınması ve rağbet görmesi harika. Müziği dinlediğinizde adeta eski ustalardan birinin eseriymiş hissine kapılıyor ve kayboluyorsunuz. Bu benzerlik her iki tarafı da güçlendiriyor.
Bu tarza minimalist diyoruz çünkü parça ilk bakışta çok basit görünüyor. Ama eklenen katmanlar ve işin inceliği ile sadece cello ve kemanla başlasa da çok daha fazlası var. Yani sade başlıyor, cellolar devam ediyor ve kemanlar değişiyor. Tam bir ustalık eseri. Dehasını gösteriyor. Büyüleyici, çekici, ilginç ve kesinlikle muhteşem.